Hayırlı olsun dayı. Ha, turna yavrusu.
Av arkadaşın mutluluğunu fark eder. Güzel bir av sabahı, şöyle huzur içinde, mis gibi havada, mutlu mesut, güle eğlene, balıklarla hasret giderirken. O an onun için. Kimsenin, özellikle de senin, ondan daha fazla mutlu olmaya hakkın yoktur.
Umarım beni almamışsındır Kürşat.
En etkili silahı olan oltasını sana yapıştırır.
Salıyorum, beni salarsın.
Sen bütün bunlarla uğraşırken o nispet olsun diye gelir gözünün önünde bir de balık alır.